Geldim, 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 geldim. Güzel. Yetişir miyim? Yetişemedim. Aldım, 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 aldım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün top lane'de Swain oynayacağız. Karşımızda Volibear var. Volibear'ı görerek Swain aldım. Sebebi sürekli bir fight olsun, uzun süreli olsun. Siz de keyif alın, zevk alın diye. Plus Zümrüt Elosu'ndayız. Hayalet girdim. Hayalet Swain'e çok güzel oluyor.
Sultan gördüklerini göremedi.
Adam da saldırıya devam almış. Garip. Ama halledilmeyecek bir durum değil. Bizim amacımız şu olmalı. Yük kaçırmayalım. Ben yük çok kaçırıyorum ya. Umarım kaçırmam bu maç.
Asker olmak. Asker olmak.
Maç sağlam bir şey yapabilirim. Fazla yük yapabilirim. En sonki Swain videomda en sondu sanırım ya da ondan önce. Ne oluyor oğlum? Bir dur lan, bir dur. Ne oluyor oğlum?
Eski yaralarım sızlıyor.
Ulan biz konuşmaya da izin vermiyor.
Hepsi birer yadigar.
110 yük yapmıştım. Çok fazla abi. Yani adam daha avantajlı. Kötü oldu bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Akıllıca oynuyor.
Her kendi zırhını indir.
Ha, ben bu adamı alırım ya. Hiç boşa uğraşmasın yani. Ben bu adamı alırım. Ya bizim Master Yi'nin gelmesi lazım ama. Bizim Master Yi gelmesi lazım. Bu adam gelmezse bu adamı başlangıç olarak zorlanacağım. Ama baktığın zaman nasıl hasar yedi? Mükemmel. Böyle nasıl atıyor ya? Muhabbete bak.
Herkesi korkudan karanlığı bir miğferine bağlı.
Böyle yapayım. Biri gelecek buraya. Kane. Hop. Bay bay hocam.
Kuzgunun kanatları imparatorluğumuzun gölgesi.
Tamam. Burada değil.
Voli 1. Seni görerek aldım kardeş. Hiç uğraşma bence. Hemen base. Bilinmezlik küresi kesin alacağım. Ağır yara.
Noxus'un güçlü olması yeterli değil.
Voli 1'den kaynaklı. Şunu alayım, şunu alayım. Ha, sen ne var ya. Bu çakal adamsın da.
Kuzgunlarım seni bulmadan önce
Kardeş benim Swain oynadığımın farkında değil herhalde. Sorun değil. Ben de burayı iterim. Şöyle. Sen kasıl, ben de kasılayım.
hava şartlarından geleceği bulmak
Buradan avantajı çıkan ben olacağım. Sen değil.
biliyorsun.
Bronz elo değil yani burası kardeş. İstediğin kadar kasıl öyle. Hiç sorun değil. Birisi gider onu alırsa çok iyi olur bu arada. Avantajına.
Benim adam olacak.
Ben de base atacağım.
Bana sakat demeye cüret edenlere bak.
Güzel. <laughs> Base atma, bir salak öldü.
Gerçekten arkalarından korkuyorum.
<laughs> Hadi bakayım.
İşime karışanlara tahammülüm yok.
Hadi gidin siz önün oraya. Hadi bay bay.
Önce henüz göremedikleri insanlara bak.
Öldün yine. Oğlum öldün diyorum ama çok vuruyor. Çok vurdu lan. Saldırıya devamdan kaynaklı mı? Çok vurdu. Ciddi anlamda fazla vurdu. Bu kadar hasar beklemiyordum. Ama hayatın önemini gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel. Bu karaktere zaten çok güzel oluyor hayalet.
Beni sürekli öldürmeye çalışmaları yalnızca beni yok etmek için.
Tüh, çekemedim. Oha oha oha. Gel lan. Ben çekseydim bari seni. Base atalım.
Beni görmüyor.
Ya oğlum bu ne yapıyor? <laughs> Oğlum, ne yapıyor bu? Bu nasıl oynayış?
Abi Kamil ya. Kamil oynayışı. Base atalım.
Gölgelerde sığınan sırlar inmeyen kılıçlar benim kadar gücü vardır.
Neyse alınmış. Tekrar lane'imize gidelim. Volibear gelecek mi buraya? Netecek mi burayı? Evet geliyor. Yo, gelmiyormuş. Baktı olacak gibi değil.
Hükmetme yetkisi benim ellerimde.
Hop. Yine öldün hocam. Bari şöyle bir yük alayım senden. Güzel.
İmparatorluk adına. Çoğunluğun iyiliği için.
Güzel. Bizim Volibear 6'a gitmiş. 2 kill almış. Kardeş.
Her şeyin birden fazla yönü var.
Neyse ben de buraya iteyim.
Gerçeğin de öyle.
Herhalde buradan bir tırt olmayacağını anladı. Biz de hemen bari buraya hızlı itelim.
En azından benden korkma nezaketini gösterebilirler. Savaş biter, düşmanları ziyaret eder.
Güzel. Böyle. Güzel. Mouse'u kontrol edemedim ya.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Hiç sorun değil hocam. Böyle vurayım sana. Böyle bir daha vurayım. Gel. Sen neyine güvenerek Volibear'la yer değiştirdin?
Tam fazla fazlasıyla bayıldım.
İşte atacaktım da vazgeçtim ya. Olacak gibi değildi. 1100 gold lazım. 25 saniye ulti geliyor. Şu an kimseyle savaşamam.
Bana neler neler diyorlar. Ama son sözü beni boşa harcıyorlar.
Aldım kuleyi. Güzel.
Bir rakip katledildi. Plan yapmadığım an yok.
Tamam. Güzel. Hadi lan. Alamadık.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapmam.
Kane geliyor. Ne istiyorsunuz oğlum benden ha?
Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla çizilirler.
Hayda. Oğlum bu adam mecburen basmak zorundayım.
Bir iblisi dize getirmekten daha kötü.
Mecburen. Nasıl yapabiliriz? Burada değil.
Önemli.
Lux support.
Büyük yollar yollardan büyük kehanetler
Hayda. Abi bu çok kötü oldu ya. Oğlum bir salın lan, bir salın lan. Oğlum var hiç hareket edemiyorum ya. Hiç sıfır ya. Sıfır hareketle oynuyoruz. Kaç dakikadır doğru düzgün oyun oynayamıyoruz ya.
Son nefeslerini verirlerken bütün sırlarını da veriyorlar.
Buraya geliyorlar değil mi? Evet. Ne alayım?
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz. Elinizdeki kanı çamurla.
Güzel.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel.
Takımından biri
Ace atalım.
Başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmaya uğraşmazlar.
Lux sen nereden çıktın hocam ya? Allah aşkına. Alın şunu ya.
Bunca derdim varken bir de iblisim olmuş ne çıkar?
Güzel. Tamam. Sorun değil.
Beni asıl korkutan gördüklerim değil, göremediklerim.
Bay bay hocam.
İtaat.
<laughs>
Asker olmaktan vazgeçmiyorum.
Geldim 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 geldim. Kule olmasa bir de abi 4 kişi yalnız. 4'e 1 oynadım. <laughs> Normal yani orada ölmem. Lan ne savaş dönüyor orada ha. Zikar alır alır.
Her birimizin içinde gizemlere sarılı bir bilmece saklı.
Devam edilir.
Gerektiğini bilir.
Güzel. Yetişir miyim? Yetişemedim.
Kesin olan tek şey
Aldım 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 aldım. Onu da alayım.
buzgunlar kötü.
Ona da geldim. Oha! Çok vurdu.
Ama haklı olduğumu göstermek daha zalimce.
Takımından biri katledildi.
Kuzgun bakışı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
5K canım var. 5K.
Noxus'un güçlü olması yeterli değil.
Bir rakip katledildi.
Lan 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 lan. Zhonya yokmuş ya. Ama bizim Master Yi'yi aldım onu. Onu da al lan. Alamadı gerçi muhtemelen. Ulan alıyordu az daha. Güzel. 2050 para lazım.
Sabrımı sınamanı önermem.
Şu minyonları alayım. Base atalım. 5.4K canımız var.
Yapma.
Geldim geldim. Gel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lan.
Bir rakip katledildi.
Oğlum biz var ya bununla ömür boyu şey yaparız ha.
Katledildi.
Oğlum çok güçlü ama ya. <laughs> Çok güzel oyundu. Bizim için kafidir.